Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size bitişik nizam, 3 tarafı bağımsız, 3 tarafı villaya ait olan, peyzaj alanı olan bir villa tanıtacağım. Villamız full eşyalı. Sadece kendi özel eşyalarınızı alıp gelip yerleşebileceğiniz bir villa. Şu an villamızın balkon kısmındayız. Giriş kattayız. Masa sandalye atıp ailemizle, arkadaşlarımızla çok güzel zaman geçirebileceğimiz büyüklükte bir balkon ve ömüre ömür katan full bir manzaramız var. Akbük koyları, Didim koyları, hava şu an biraz kapalı, güneş olsaydı eğer Bodrum'a kadar uzanan kısımları bu manzarada görebiliyoruz. Akbük ayaklarımızın altında, dediğim gibi mükemmel ömüre ömür katan bir manzaramız var. Burası dediğim gibi balkon alanı L şeklinde gidiyor. Arka tarafta bizim. Şurası dediğim gibi peyzaj alanı. Buraya istediğiniz ağacı, istediğiniz şeyleri dikebiliyorsunuz. Bir zeytin ağacımız var, küçük de olsa. Şimdi villamızın çelik kapısına geldik. Villamızın giriş kapısından girdiğimiz zaman hemen sağ tarafta bir salon alanımız var. Salon, Amerikan mutfak alanımız var. Bu arada videoda göreceğiniz bütün mobilyalar, bütün eşyalar fiyata dahil. Hemen salonumuzun köşesinde L şeklinde giden bir mutfak dolabımız var. Gördüğünüz gibi ankastre fırınımız var. Finlux marka bir çamaşır makinemiz var. Pardon, bulaşık makinemiz var. Onun hemen yanında ise bir buzdolabımız var. L koltuğumuz var. Klimamız var. Televizyon ünitemiz var. Hemen burada az önce size tanıttığım balkon alanına koyabileceğiniz 6 kişilik bir masamız var. Yerler mermerden gayet güzel, göze hitap eden renklerden oluşan mermerlerden oluşmaktadır. Buradan hemen villamıza girerken karşı tarafta yer alan WC alanına bir bakalım. Burası da gayet kullanışlı. Çamaşır makinemiz var. Lavabomuz biraz küçük, onu değiştirebiliriz. Alan bize bunu sağlıyor.
Giriş katta yer alan lavabodan çıktıktan sonra villamıza gelirken hemen sol tarafta bir odamız var. Bu odanın, yani giriş katta odaların olması benim çok hoşuma gidiyor şu yüzden. İşte yaşlılarımız oluyor ya da üst kata çıkamayacak, bacaklarından rahatsız alıcılarımız oluyor. Onlar için alt katta, giriş katında oda olması mükemmel bir şey. Salonda ve koridorda mermerlerimiz vardı. Odalarda ise parkelerimiz mevcut. İki kişilik yatağımız, elbise dolabımız olmasına rağmen gene de büyük bir alan bize kalıyor. Hemen boydan boya antresit gri renkte sineklikli, panjurlu. Bu arada villamızın bütün pencereleri panjurlu. Boydan boya bir camımız var, sürgülü kapımız var. Bu da doğal ışıkla, güneş ışığıyla odanın rahat bir şekilde aydınlanmasına neden oluyor. Merdivenlerimiz gayet geniş, gayet kullanışlı. Yani mobilyaları taşırken bile çok rahatlıkla taşıyabileceğiniz genişlikte. Merdivenlere çıkar çıkmaz hemen karşımızda mola verebileceğimiz ya da işte çamaşırlarımızı asabileceğimiz küçük de olsa full deniz manzaralı bir balkonumuz var. Hemen ikinci odamıza geçelim. İkinci odamızda da iki adet tek kişilik yatağımız bulunuyor. Hemen iki tane yatağın ortasında bir komodimiz, bir elbise dolabımız bulunuyor. Burada birinci katta, villamızın birinci kattaki bütün zeminler parkeden oluşuyor. Bu odada klimamız var. Gördüğünüz gibi alttaki oda gibi, odada olduğu gibi antresit gri renkli boydan boya bir sürgülü kapımız, penceremiz, camımız bulunuyor. Merdivenleri çıkarken hemen sol tarafta ortak kullanım banyo, WC alanımız var. Duşakabinimiz, klozetimiz ve lavabomuz bulunmaktadır. Ve mükemmel manzaraya sahip bir odamız. Gerçekten hani bu manzara eşliğinde uyanmak bir ayrıcalık. Fiyatların değişmesinin kriterlerinden bir tanesi de bu. Mükemmel bir manzarasının olması. Buraya bu arada ulaşım zor. Eğer kendi aracınız yok ise burayı değerlendirebileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü buraya toplu taşıma araçları vesaire gelmiyor. Eğer aracınız yoksa bu villayı size önermem açıkçası. Mükemmel manzaralı 3+1 full eşyalı, sadece kişisel eşyalarınızı alıp taşınabileceğiniz bir villa tanıttık. Umarım beğenirsiniz. Bütün odalarda yataklar, klimalar, dolaplar, salonda işte mutfak malzemeleri, beyaz eşyalar vesaire full takır sizi bekliyor. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın.